Aşk merdiveni kurup gönlüne baktım. Yerimi bulamadım, duydun mu dostum? Gönlümün fenerini üç kere yaktım, karşılık alamadım. Duydun mu dostum? Daha önce gidenin yeri dolunca, belki rahat edersin aşkı bulunca. Aramızda güvenli dostluk olunca, kalbini çalamadım, duydun mu dostum? Tanıştığımız ilk gün kapını çaldım. Nazik davrandın ama dersimi aldım. Gizli girip kalbinde misafir kaldım. Sevgilin olamadım, duydun mu dostum? Sevgi dolu kalbimi görmedi gözün. Sanki geri gelmişti baharda güzün. Eskimiş ayna gibi soğuktu yüzün. Sıkıldım, kalamadım, duydun mu dostum? Kapılmış gidiyordum, açtın gözümü. Rahatsız etmem artık, verdim sözümü. Gönlüm ekşi deyince bağın üzümü, bıraktım, sulamadım, duydun mu dostum? Bıraktım, sulamadım, duydun mu dostum, duydun mu?